Arkadaşlar merhabalar. Araçlarda şu şekilde gördüğünüz gibi bir tahliye deliği bulunur. Bu delik tıkandığı zaman burada su birikerek aracın içine girmesine neden olur. Bu delikleri arada bir kontrol ederek temizlememiz gerekiyor. Buradan dökülen su bu şekilde çamurluğun bu kısmından tahliye olur. Orada zamanla biriken pislikler suyla birlikte aşağı indiği için buraları bu şekilde çürütür. Aracımız kedi. Biz bunu tork salyanla çözdük. Şu anda içinden çıkan pisliklere bakacağız. Ben bunu üç dört ay önce temizlemiştim. Şu an gene temizliyorum. Burada biriken pislikleri göreceğiz hep birlikte. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bu pislikler burada nemli kalarak aracı çürütüyor arkadaşlar. Araçlarımız uzun ömürlü olmasını istiyorsanız araçlarınızın, araçlarımızın bunları temizlememiz gerekiyor. Bu şekilde çamur, pislik burada birikerek nemli şekilde kaldığı için burayı çürütüyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Herkese hayırlı günler.